Merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Ee, ve yepyeni bir duyuru videosuyla hoş geldiniz. Bu duyuru videosunda eee Mertkan abinin Rift ayrıldığını duydum. Onun için bir duyuru videosu çekin Eee ayrılması kötü oldu ama e, kötü bir şey demeyeceğim. E, çünkü iki kanalı da seviyorum. Eee e, Hayırlı uğurlu olsun yeni kanala, Mertken abinin onu söylüyorum. Ee, ve bence Lif Gaming'e de kötü kötü şeyler yazmayın. Çünkü ben ikisini de seviyorum. İkisinden de birbirinden ayırt etmiyorum. Ee, Kışıma kısa video olsun hemen atayım. Ee, Gaming'e subscribe olmayı, yo videolarına yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. kravlet in maceralarında, maceralarında video yüklediği zaman işte daha videosu yok. Ee, like atmayı, yorum yapmayı videosuna ha, ve kanalına subscribe, olmayı unutmayın. Hoşça kal.